Ceyhan Belediye Başkanı Hülya Erdem şu anda bir rezil sefil durumda olan barınaktayız. Bu kediler hasta. Bu kedilerin önünde yemek su yok. Bu hayvan burada şu kafese kapalı ve aç ve susuz. Ceyhan'ın bir kaymakamı var. Mülki amirimiz, saygı duyuyoruz. Ceyhan'ın kaymakamı, neredesiniz sayın kaymakamım? İçişleri Bakanlığı'nın sizlere genelgesi var. Sayın Mülki Amirim, kaymakamım, neredesiniz? Size sesleniyoruz. Süleyman Elban, Adana Valim, şahsınıza saygımız sonsuz. Ama neredesiniz sayın valim? Neredesiniz? Evet, Hülya Erdem, buyurun bakın. Allah'tan korkun. Normalde bu kuru mamayı yemezler. Hülya Erdem, utan! Utan! Allah korkusu yok mu sende? Hayvan veteriner yok, bakım yok, hayvanların önünde su bile yok. Su yok, su. Hülya Erdem, hayvanların önünde su bile yok.